Can smell her on your skin. The bitter taste of her perfume.
Piyadeler suleş suleş suleş. Okçuların önünü tutun. Okçuların önünü tutun. Süvariler buraya. Okçuları koruyun. Okçuları koruyun. Süvari saldır. Piyade saldır. Siz burayı halledersiniz. Ben arkadaki okçuları çıkartacağım. Size güveniyorum. Hemen geri dönmemiz lazım. Geniş salladım. Hızlanmamız gerekiyor çünkü. Güzel. Full saldırın. Okçularını temizlemem iyi oldu. Piyadelerimi sıkamayacaklar. Tamam ya, kazandık. Eridiler, yok oldular. Buradan gelen askerlerimin level almasıyla da çok güzel olacak yani. Kenara çekilebiliriz artık. Ne diyorsunuz? Ha, su kaçanları indirelim. Hadi gelin bakalım. Nereye kaçıyorsunuz lan? Ha? Gel buraya. Gel lan. Vay, iki arkadaş gidiyorsunuz ha. Ama izin vermem. Sen nereye acaba? Sen nereye? Sen nereye?
Siz bir yere gideceğinizi mi sanıyorsunuz? Güzel. Kaç askerimiz öldü? doksan üç askerimiz ölmüş. Bunları da tutsak alalım. Bir seviyesi yüksek. As Of, yüz altı askerimiz level atlamış abi ya. İşte bu. Seviyesi yüksek askerlerden alalım gelelim sultan. Olduk mu? Ata, aa, yanlış yaptık. Asker değil. Tutsak atacağız. Tamam. Güzel bir ganimet elde ettik. Su kaleyi biraz daha bağış yapmak istiyorum. Çünkü savundular biz gelene kadar. Kaleye yönet. Parası mevcut. Güvenlik iyi durumda. Sadakat iyi durumda. Suya vali atayabiliyor muyuz? Atayamıyoruz. Böyle bir e, eğitim yapın. Güzel. Şu an e, bir tık toparlandık. Şunları da çektik mi yanımıza? Daha iyi olacak. Politika verebiliriz, verebiliriz bu arada ama hangisini vereceğim konusunda pek bir fikrim yok. Bakalım tekrardan. beş level olmadığımız için şunları geçelim. Bunu yapalım ya, gelin. İşimize yarayabilir arazi kirası diyor. Bakalım başka ne var bunun gibi. Şunu yapalım. Biraz daha fazla para kazanacağız. Atar üretimi e, düşüyor. O kadar önemli değil diye düşünüyorum. Tamam, bunu da açtık. Hatta bunu daha erken açabilir misiniz? Günlük beş K oldu giderimiz var. Hemen gidelim oraya. Gelirimiz ne kadar? bir buçuk K'da gelirimiz var. Of, kaç kişilik oldu lan? Buraya benden istiyorlar gibi bir e, durum söz konusu. Natos'a asker başlayalım biraz. Tamam. sekiz yüz kişilik bir oldu var. Bakalım piyade menzilli süvari. Yapsak mı ya böyle bir çılgınlık?
Ya bu kaleyi tutmak istiyorum elimde. O yüzden yapacağım. Birliğe katılmak isteyen var mı veya level atlayan? Şunların hepsini bir yapalım. İki kişi iki kişidir. O yüzden alacağım. Savaşta işimize yarayacak. Asker bağışla hemen abi Suna. Bir bekleyelim suda bakalım.
One hour later.
yedi yüze dokuz yüz altmış. Bir ihtimal yaşamak deyip saldırıyoruz. Zor bir savaş bizi bekliyor. Artık araziyi ezberledik dediğim gibi. Şöyle gelin kanka. Yok şöyle geleceksiniz. Pardon. Buraya da çıkartabiliriz ama duruma göre bir bakalım. Bir şöyle geniş bir şekilde koyalım size. Süvariler de suda kalsın şimdilik ama. Aynen okçular çıkabiliyor. Çıkın abi şuraya. Piyadeler buraya. Atlılar buraya. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde. Okçular, okçular çıkın, okçular çık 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 ya çık şuraya. Tamam. Burayı aldık. Piyadeler şöyle. Çok güzel bir mevki aldık bu arada, şaka maka. Hatta şuraya alırsak daha iyi olur. Piyadeler kalkan duvarı F sekiz ve bu yöne bakın abi. Tamam mı? Biraz yukarı çıkın. Şu an bizimkiler haşat oluyor. Hava şimdi sıkmaya başlayacak bizimkiler de. Atlılar gelin. Şöyle bizim okçular biraz havlasın. <clears throat> Okçularımın önünde durun. Okçularım avlasın abi. Zaten sayı olarak öndeler. En azından eşitleyelim böyle. Yalnız çok iyiler ya.
Size kalkan duvarınızı açın, hasar yemeyin ya. Bunu siz niye kalkan duvarını açmıyorsunuz? F iki. Tamam. Kanka siz niye böyle aptal gibi davranıyorsunuz? Su yerine dönsenize. Artık geliyorlar. Süvarilerim, kalkan duvarını kapatın ve saldırın. Piyadeler, siz bekleyin biraz daha. Okçular niye sıkmıyor? Saldırın. Okçular siz kalın sadece. Okçuları orada tutmamız lazım bu arada. Tamam, yeni yeri olursa olsun. Biraz daha yakın olsunlar. Tamam, sıkıyorlar mı diye baktım, sıkıyorlarmış. Atımın canı bayağı indi yalnız ya. Full altı full saldırabilirsiniz artık. İzin veriyorum. Çok güzel bir savaş geçirdik yine ya. Ve Elbert'i öldürdük. Oo, yeni askerleri geliyor bunların. Oldu bin kişilik, bir kişinin üstünde olduğunu unuttum ben. Hemen şunları temizlememiz lazım.
Okçular nerede okçular? Okçular geri gelin. Piyade geri gel. Süvari geri gel. Okçu geri. Hayır okçu buraya, sen buraya. Piyade saldır. Süvari saldır. Of. Atımızın canı çok az. Full altı full saldırı. Kaçıyorlar. Geldikleri gibi gidiyorlar. Atım ölmek üzere bu arada. Şaka bir yana. Bayağı da asker kaçıyor lan. Nereye nereye? Nereye gidiyorsunuz? Gelsenize buraya. Size hediye aldım gel. Bak. Ölüm hediyesi. Geberin lan. Bayağı da kaçtılar la.
Kaç kişi öldürdük acaba bu savaşta? yüz elli falan var mı? Ne diyorsunuz? Hadi kaçsınlar ya bakalım. Kaç kişi öldürdüğümüze. Nerede yazıyor? seksen kişi öldürmüşüz. Bakayım oğlum tutsaklıkta. Kaç kişi aldık lan? üç. Bayağı da sayı almıştık. Tutsak var. Ama hiçbirini alamıyoruz. kırk iki askerimiz level almış. Hemen basalım abi. Bunları da alalım. elli beş kaldık. At zırhımı gördüm ben oldu. Bir bakalım. Envanter. Hemen bakalım. Değer yapalım hatta. Dedik şöyle sıralayalım ya. Ne uğraşıyoruz? sekiz K'lıkmış ya. Yanlış görmüşüz. Bizimkinin aynısı. Hadi kaç kaç izin verdim kaçmana. Sen nereye gidiyorsun acaba? Kaleye yönelt. Garnizonda kaç asker kalmış? on altı. Bir sonraki saldırıya dayanmaları için şuraya bir iki asker bırakayım ya. Hani biraz oyalasalar bile bana yetiyor açıkçası. Bu kalkanların hepsini bıraktık. yüz dört asker var. Dediğim gibi biraz oyalasalar bile yeter. Şimdi sen de katıl benim orduya kardeşim. Aha sıkıştırdık mı? Asker gönder dedik. yedi askerimiz de atlamış. Bir çok ağırlaştıktan gidip hemen şunları satmamız lazım. Yürüyemiyoruz. Asker toplu diyelim. Yine birliğimizi çoğaltmamız gerekiyor. Burası bir saldırıya hazır olmamız gerekiyor. doksan K'ya yakında paramız olmuş artık. Ve yavaştan suya gidelim. Bizim e, birlik dört değil mi? Evet. Bunlar da benim neymiş zaten.
Hemen bir ticaret yapalım. Ne varsa satalım abi. Canım parası yetmiyor yine. At alalım o zaman sadece şimdilik. Biraz da şöyle şeyler alabiliriz. Parası yetsin diye. Ona kadar almak için. Asker toplamaya devam edelim. E, politikalardan diplomasiye bir bakalım. yüz on haraç alıyormuşuz. Hmm, barış yapsak mı siz acaba ya? Haraç ödeyerek hiç ulaşamam abi. Böyle devam edebiliriz bence. Natos seviye atlamış abi. Hemen verelim. Sonra tek elli silah mı kassak acaba? Liderliği falan full değil mi? Yo, full değilmiş. O zaman liderliğine veririz. Hemen e, bir kuşatmaya girmişler. Neresi orası? Bu kaleye gitmişler. Az asker var. O yüzden direkt basacağım oraya dolu. Oldu bütünlüğü de basalım. Bu sefer kim geldi acaba? Durmadan birileri geliyor buraya. dokuz K mı? Ver abi. beş yüz gelmişler yine. Vali yüz on üç. Bende ne kadar? yirmi altı. Hmm. Gece olmadan saldırdım ya. Ben de bu sefer süvariler az bayağı. Bu yetmiş altı tane e, şeyimiz varmış. Buraya çıkarsak bu savaş kolay olur. Böyle de durabilirsiniz şimdi, sorun değil. Attılar, siz de şöyle gelin. Ben zaten sizi ayarlıyorum.
Archers! Move! Bowmen! Get moving! Soldiers! Infantry! Forward!
E, bu yöne dönün, tamam mı?
Soldiers!
Attılar, solda bekleyin.
Okçular biraz daha öne gelin ya. Süvari yaklaş.
Onwards! Archers! Get moving!
Buraya da çıkabiliriz lan. Ben orayı niye hiç görmedim?
Troops! Footmen! Forward! Footmen! Move! Infantry! Get moving!
Buraya çık.
Move! Archers! Forward! Soldiers! Soldiers! Attack! Have no mercy!
Süvariler saldırın. Tamam, geri dön. Geri dön, geri dön, geri dön. Kovalama. Kovalama gelsinler. Bizim mevkimiz her zaman iyi kalması lazım.
Archers! Get moving! Troops! Infantry! Arrows! Move! Forward! Move! Archers! Forward! Archers!
Oo. Dibimizdeler. Piyadeler gelsenize kardeşim şuraya. Tamam. Süvari saldır. Piyade saldır. Okçu sulda kal. Tamam. Okçuyu çok güzel bir yere çektim. Bunların süvarisi de vardı ya. Onlar nerede? yüz otuz tane süvari görmüştüm ben. Yalnız sağ taraf full yeşil neredeyse ya. Okçular konum güncelle.
Okçular kalkan duvarında mı lan? Hayır. Ben burayı bunlar halleder. Ben de şuradaki e, geriden gelecek askerlerini mi alsak? Bitmiş zaten savaş ya. Çok iyi bir savaş daha geçirdik açıkçası. Bunlar da ölüme koşuyor. Ama sizin e, cesaretinizi takdir ettim. Bırak o benim. Süpersiniz. doksan üç kişi kaybetmişiz yine ama olsun. Gel bakalım tutsakla. altmış beş askerimiz level atlamış. Hemen basalım levellerini. Bir tane tutsak katılmak istiyor bize. Gel. Yine güzel bir ganimet elde ettik. Ama dört yüz kişi kaldık. Diplomasiye bir bakalım. Bize yüz yirmi gold ödüyor. yüz on ediyor. Bu da e, biz ödüyoruz bunlara da. Biraz daha böyle kalabiliriz. Ama bu videoluk kadar olsun. Görüşmek üzere.